Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugünkü videomuzda aracımızın gösterge panelini söküyoruz. Bu içindeki ampulleri değiştireceğiz. Ampulleri patlamış. Şurada şey var, led var. LED'i falan sökeceğiz. Değişik bir şeyler yapacağız, bakalım neler yapacağız. Ya video çekmeyecektim. Şöyle sökerken birden aklıma geldi. Aslında size nasıl söküldüğünü falan da çekseydim iyi olurdu da anlatayım. Basit zaten. Yani şurada iki tane vida yeri var. İlk önce kapakları kaldırıyoruz. Bir de o kapakların tırnakları kırık olan varsa çift taraflı bantla yapıştırabilir. İki tane vidayı söküyoruz. Direkt çekiyoruz. Çektiğimiz gibi şurada hemen sol köşede kilometrenin ızın şeyi var, onu çıkartıyoruz. Çekiyorsun. Sonra soketler var. Soketler de bu şekilde. Şöyle çekeyim. Ne nerede? Ne şekilde gene biraz da fikir olması için. Bu şekilde bakalım. Evet arkadaşlar, arabadan söktüm. Şimdi detaylı bir şekilde şöyle anlatmak için size. Bu ev elektriğini biliyorsunuz 12 volta çeviren şey led de bağlamak için falan. Şimdi bunu hani 12 voltta çalıştığı için deneyeceğiz. Anlayabilmeniz için anlatıyorum. Şöyle baktığınız zaman şu en baştaki, ben lehim var orada tam tutsun diye lehim olmuş. Artı onun yanındaki eksi. Şu an tek elle değdiremiyorum. Şurada da bak gözüküyor artı baştaki. Yani bu kablo artı. Bunu değdirdiğimiz zaman yanındaki de eksi, şu, bunun için bu. Direkt yanıyor. Mesela diyelim artıyı eksiği nasıl bulacaksınız? Mesela benim iki tanesinde bu şeylerden yok. Kalın olanlardan. Oraya lehim yapacağım ampulleri. İki tane ampulü oraya lehim yapacağız. Şöyle ona benzer bir duy aldım. Geçireceğim içine. Buradan iki tane kablo ile lehim yapacağım. Sıcak silikonla böyle tutturacağım. Onu da aktif etmiş olacağız. Şimdi artı eksiği nasıl bulacağız arkadaşlar? Bu ampulü mesela diyelim şuraya koyacağız değil mi? Şuraya koyacağız. Artı eksiği buradan anlıyoruz. Şu an bu artıydı ilk kablo. Bakın şunu şöyle değdireyim. Değdirdim. Şimdi bunu da böyle değdiriyoruz.
Yani ne tarafı artı eksi anlayabiliyoruz. Şu an bunu değdirdiğimde yanacak. Şu an şey yapamıyorum da. Neyse. Böyle anlıyoruz. Mesela şimdi bunun bu tarafının artı olduğunu anladık ya. Değdirdik, bu ampul yandı. Artılar böyle. Bakın bunlar küçük olanlar. 1, 2, 3, 4. Bu büyük. 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi ben bunun artı olduğunu biliyorum. Buna koyacağım. Mesela bu tarafı artı ya, biliyorum. Buna bastım. Buradan takip ediyorum yolları. Hangisine gitti? Bu tarafa eksi. Yani örnek veriyorum, buraya geldi. Bu eksi yol. Artısı buraya geldi. Bu artı yol. Hemen buradan bunu takıp değdirdiğim zaman bu ışık yanacak. Bu ne ışığıysa artık, sis ışığı mı, yağ lambası mı, neyse. Anladınız mı? Bunları da şöyle içinden çıkan ampulleri, bunları böyle led yaptık. İyi kaliteli ledlerden. Şıkır şıkır yanacak yani. Şimdi bunun artısını eksisini bulacağız. Çevirdik şimdi böyle. Hangisi bilmiyoruz ya. Artı. Hemen değdireceğiz. Kabloyu biliyoruz. Yanacak zaten. Eksiği buraya değdirdin diyelim. Yanmaz. Artısını eksisini bulacağız. Ama denemek için işte bir tanesine ve şu bazılarını artı eksi şöyle yan yana. Baştaki artı. Bunu böyle anlatayım arkadaşlar size. İçindeki işte ledi de söktük, böyle yamuk yumuk bir ışık olacağını. Bütün hepsini aktif edeceğiz. Bu büyük ampullerin yerine de şu eski zaten kararmış yanmış. Şöyle led aldık. Bunlar parklarda kullanıyorlar galiba. Yani canlı böyle bunları mavi aldım. Büyük olanları. Arabanın iç ışıklarını. Gösterge ışıklarında akü ışığı, park ışığı falan filan, bunları da şey aldım arkadaşlar. LED. Böyle canlı gözüksün diye. İşte lehim de yapacağız. Artısını eksisini bulacağız. İki tane kablo lehimleyeceğiz. Anlattığım gibi. Aynen bu şekilde. Yani elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Çünkü ben de bunu internetten araştırayım dedim. Hani nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor. Sağa sola sorayım. Artısı neresi? Hani arabada gidip fişe takmaktansa, örnek veriyorum, bunların hepsini geçirdim değil mi üstüne? Arabaya gittim, fişe taktım. 3-4 tanesini ters geçirmişim. Eksilere gelmiş. Aktif olmayacak ampuller. Bunu da bulana kadar sok çıkar sok çıkar bu ağızları bozacağız. Dedim evde hani bu şekilde bir artı eksi yapayım. Siz bu cihaz yoksa sizde küçük akü veya arabanın aküsünü de sökseniz olur. Buradan deneyebilirsiniz yani iki tane kabloyla, akü yardımıyla da. Yani bunu bilgi amaçlı böyle çekeyim dedim. Artık yapınca da arabanın üstünde çekerim. Yani daha ne anlatabilirim ki? Veya merak ettiğiniz varsa da sorabilirsiniz.
Bu şekilde deneme yanılma yöntemiyle öğrendim. Size de aktarıyorum arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Evet arkadaşlar, şimdi şunları şöyle 6 tane ufak kablo yaptım. İki tarafını sıyırıp. Yani 3 tanesi eksi, 3 tanesi artı olacak. Çünkü neden bunu böyle yaptım? Bu büyük olan kafalarda eksiğimiz vardı. Bir de bazıları bozuk. Yani atıyorum burada oturtturdum, bir sallandı araba, ışık gidebilir. O yüzden bunları direkt şöyle gözüküyor zaten. İki tane ucu bakır kısmı, bir artı bir eksi. Hangisi artı olduğunu videonun başında anlattığım gibi artı burası. Bir de bunu ampulde deneyerek de yapabilirsiniz. Artıyı bulacağız. O şekilde lehimleyeceğiz. Şu küçük kablolardan iki tane. Artısını eksisini. Sonra bunu buraya sıcak silikon veya başka bir yapıştırıcı yardımıyla tutturacağız. Bir de şöyle bir şey yaptım. Şimdi ışıklarımızı mavi almıştım dediğim gibi büyük olanlara, yani göstergenin içini komple mavi yapacaktık. Bunlar zaten düz beyaz biliyorsunuz, onların önünde cam olduğu için ne ışık yakarsan yak o camdaki rengi yakacak. Ben de bu ikisini koyu mavi almışım, bunları buz mavi almışım. Bu büyük olan 3 tane. Ya bunlar da normalde büyük olacaktı da bu büyük olacak yerlere girecek. Ama kafaları yok diye küçük kafaya uydururum diye böyle küçük aldım onları da. Bir şey değişmiyor. Neyse, farklı rengi farklı olduğu için bende de sprey varmış. Koyu mavi, laciverte yakın bir renk. Spreyle boyadım. Yani ışığı da yaktım, denedim. Buz mavisi beyaza yakın bir renk yanarken şu an koyu mavi yanıyor yani. Koyu mavi olacak. Arabanın üstünde daha detaylı falan göstereceğim. Bazı değiştirmem gereken şu uçlardan da aldım. Bunların tanesi 5 lira bir şey. Bunlar da eski olanlar var. Oksitlenmiş olanlar var. Böyle rengi mengi değişmiş. Bunları da değiştireceğim arabada. Ondan sonra kağıt böyle bant aldım. Kağıt değil pardon, bez bant. Şeyin üstüne de bez bant çekeceğim güzel bir görüntü olması için. Ekstra şöyle bir şase kablosu yaptım arkadaşlar. Akünün eksiden alacağız. Bunu iki tane kalın, şöyle kalın bildiğin ev elektrik bakırından iki tanesini birleştirdim. Bir tane de içine şöyle kalın 0.75 kablo koydum. Yani bunun amacı bu ucunu akünün eski kutbuna sıkıştırıyorsun. Orada yeri var. Buraya da bir tane uç aldım. Böyle bunu Pense yardımıyla sıkaraktan güzelce bantladım. Şaseye takviye olsun diye. Bu zamanla oksitlenebiliyormuş, temassızlık yapıyormuş. Değiştireceğiz. Hem takviye yapacağız. Bunu istediğim gibi ayarlayacağım oraya. Yakın aslında, kısa da olsa olurdu da bunu yuvarlak oraya güzel bir görüntü yapacağız. Bu şekilde iyileştirmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar bir tüyo vereyim. Şimdi bu kabloları buraya lehimleyeceğiz artı eksi olarak. Bunları böyle kaldırıp altına tornavida koyun. Üzerinde yaptığınız zaman arkası plastik tutmuyor. Şasemizi güçlendirdik lehimle. Oynayanları hem lehimledik hem de yapıştırdık. Bu şekilde temassızlık yapmasın bir çukurdan geçince diye. Şöyle kopuk olanları kablo takviyesiyle kablo artı eksiği verdik. Bu şekilde tamir ettik. Bakalım nasıl olacak arabanın üstünde. Evet arkadaşlar, taktık göstergemizi. Anahtarımızı çevirdik. Akü ışığımız, el freni ışığımız. Dörtlüye basıyoruz. Sis. Sonra parklarımız. Şimdi gündüz olduğu için bu şekilde duruyor. Aynı renk ayak altı led de yapacağım. Mavi. Araba beyaz, içi mavi olsun. Amber böyle beyaz gibi böyle çok leke gösteriyor. Ben loş bir ışık olsun istediğim için bu mavi rengi seviyorum. Sonra kalorifer şeyimizin ışıkları içinde var eski normal ampullerden. Bunu değiştirmeye gerek yok. Zaten şurada da ufak bir yırtık var. Işık sızması yapıyor. Onu içten bir bant çekmem lazım. Sonra bunlara ışık takacağım arkadaşlar. Ampulleri var mı onlara bir bakayım. Yani bu şekilde mis gibi oldu. Şu an akü ışığı çalışınca gidecek araba. El freni ışığını da indirdiğimiz zaman. Tamam, mis. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.